Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hassasiyet kodumu vereceğim. Ee, evet arkadaşlar, öncelikle lazer sprey atacağım. Hadi başlayalım. Şöyle bir yer seçelim. Mesela şuraya sıkacağım.
Watch out!
Yani gördüğünüz gibi şeylerim böyle. Bu sondakini bulamadım.
I need a stock.
Dipçik bulamadım. Hadi geçelim. Şuraya sprey atacağım.
Marked a location.
Bir, bir daha gene atalım. Şimdi beşini atacak. Şimdi üç x atacağım. Yine şurayı.
Marked a location.
Şimdi beşini. Şimdi dört x atalım. Şöyle.
Marked a location.
Hassasiyet kodunu falan vereceğim arkadaşlar sonda. Evet, şöyle atalım. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım. Şöyle. Şöyle beşini falan yakın mesafe göstereyim. İkiz falan. Ayarlar falan da vereceğim. Genellikle ben dört x oynuyorum. Çok sevdiğim için. Hassasiyetim falan güzel. O yüzden yani. <coughs> Söylediğim gibi kusura bakmayın, hastayım. dört gündür hastayım. Ee, arkadaşlar bu benim Redmi telefonum. Ee, bildiğiniz gibi şimdi söylüyorum, nereden bileceksiniz. Ee, turnuvalara geçeceğiz. Oyun içinden turnuvalara geçeceğiz, oynayacağız turnuvalar yani. Oradan işte ben şimdilik bununla çekeceğim. Sonra arkadaş iPhone on bir ile on, on bir ile çekecek işte videolar ve YouTube kanalına çok fazla video atmaya çalışacağım. Ee, yani ekiple falan Erangel.
Burada arkadaşlar bildiğiniz gibi sezon geldi. Sezon hoşunuza gitti mi? Yani o Royal Pass'taki falan ödüller. Benim Royal Pass'taki e, ödüller hoşuma gitmedi. Ama sezondaki şu set bayağı hoşuma gitti yani çok güzel. Bu şapkayla iyi uyuyor. Kombin yapabilirsiniz yani. Şunu söyleyeyim, benim çok hoşuma gitti. Şuraya dört x sprey atalım. Gördüğünüz gibi arasına sprey atıyorum. Şimdi şunun arasına. Kendi hassasiyetim arkadaşlar. Yani ayar da benim hassasiyette. Şimdi hassasiyet ve e, ayarların şeyini vereceğim. Yani ayarları e, tümünü göstereceğim yani şimdi. Şöyle başlayalım. Buradan dürbün ayarları, dürbün modu basılı tut oynuyorum. Dür, hızlı dürbün değiş açık, dikiz atış, eğilme modu basılı tut. Grafikler kırk beş F P S. Efektler böyle, ses falan, buton özellikleri. Yani böyle dört parmak şöyle vereyim. <coughs> Hassasiyet şöyle. Şöyle şöyle bir göz atın. Şöyle jiroskopa da göz atın. Düşük falan işte böyle. Şöyle göstereyim yavaştan. Yüksek de böyle. Şöyle şöyle şöyle. Bura böyle, burada böyle. Bura böyle. Bura böyle. Özelleştiri. Böyle böyle. <coughs> Toplayamam gerek. Tabancaları toplamıyorum. Nişanga. Şöyle. Önemli değil. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.